Herkese merhaba arkadaşlar. Eyvah Oyundayım kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gelen arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyoruz? Şöyle kartlar var. Clash Royale kartları. Bu kartları poşete koyup seçeceğim ve ondan sonra Clash Royale'e girip o desteği kullanacağım. Çok pardon arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şöyle karıştıracağım. Poşetimizde daha çok var. Bu kartları kırtasiyelerden falan bulabilirsiniz. Allah, ne oldu ya? Karıştırıyorum. 8 tane seçeceğim. Sonra da Clash Royale'de girip arkadaşlar yapacağız. Evet, seçiyorum. Şöyle altlardan milyon. Ayna. Efsaneviler de var. Milyonlar. Ok olsa bittik. Ah, efsanevi geldi. Buz büyücü. Golem. Güzel. Binici. Bu ne lan? Hem bir yavaş verdi bir ağır. Cadı. Kaç tane oldu? Çoktandır video çekmiyorum arkadaşlar. Artık video çekmeye başladım. <clears throat> Bir hafta çekmedim yaklaşık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, bu da güzel bir şey verecek. Tesla. Güzel savunmamız da oldu. Şöyle poşetimize koyalım. Lazım olur belki. Şimdi şöyle koyalım. Yani. Evet arkadaşlar, şimdi kendimi çekemeyeceğim. Clash Royale sadece ekran çekeceğim. Onun için özür dilerim. De buz büyücüsü olmadığı için ben de elektro büyücü aldım. Şöyle bir komboya başlayalım. Birazcık internetim yavaş. Bir şey vermiyor mu? Ah, sana 2. 2 biniciyle geleyim. Aa, troll çıktı. Yok lan, troll çıkmadı. Oo, güzel biniciler güzel vurdu. Lan kaleye niye vuruyorsun kaleye? Bayağı bir kupa düştüm yani ya. Bir ara 2700'e çıktım. Sonra yine düştüm. Çıkıp düşüyorum, çıkıp düşüyorum. Allah. Ne olacak lan şimdi, elimde iksirim de yok. Tamam fazla kötü değil diyecektim. Kötü oldu. Of, çok vurdun ya. Hey mal. Aha, şimdi çok güzel oldu.
Bok gibi oldu ya. <laughs> Çok güzel oldu dedim de. Ulan hiçbir şey atamıyorum. Ulan. Neyse, çevirebilecek miyiz acaba? Şimdi golem kullanacağım. Heh, gül gül pis pis gül. Geliyorum oğlum kaleni almaya. Balon da varmış. Balon çıkmış mıydı bana ya? Hatırlamıyorum ki ben de. Cadı atacağım. Milyonlara görmemişti. Şimdi gösterdim. Evet, devam. Şöyle bininciyi de atalım. İkinci balonu da yolladım. Allah. Hayır. Alırız değil mi? Lan çarpmayı da attı. Hele oley be. <laughs> Biraz değişik sevindim. Bir golemli daha gidiyorum. Aha geliyor. Gelme. Git. Dur lan, şurayı unuttuk. Buz golemini kullandı. 3'e mi gitsek? Aynen 3'e gideceğiz. Ah be, mahvetti. Bir daha atacağım lan. Bir tane de binici atıyorum. Balon olsaydı güzel olurdu. Ay balon diyorum. Binici. Tamam. Güzel. Hem de çok güzel lan. Allah. Yanlışlıkla durdurdum arkadaşlar. Kusura bakmayın onun için. Yani bir iki saniye gitti. <laughs> Berabere. Güzel. Yani biz hatta ilk de vermeseydik ona bayağı bir iş yaptı yani deste. Güzel. Şöyle güzel bir hoş varsa. Bugün bir de 23 Nisan arkadaşlar. Herkesin şeyini kutluyorum. Bir de akşam kandil. <laughs> Bugün <laughs> çok güzel gün yani. Bir şey yükselsem mi diye düşünüyorum da şu birinciyi 7'ye basmak istiyorum. Başka ne?
Madenci ile Tomruk 2. Haydi gir savaşa, internetim kastı bayağı bir. Niye girmiyorsun? Ben durduracağım arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ne yapsam? Tesla dikeceğim. Oduncu yuh. Yavaş gel yavaş. Hayvan. Yavaş lan yavaş. Binci atla. Pat. O oraya güzel hasar verir. Aynen öyle. Ama daha veremez. Felaket bir şey ya oduncu. Aa, alev topunu da gördük. Tamam, fazla fark yok yani, iyi çevirdik birazcık. Şimdi golemle oynayacağım. Goleme milyona ne atıyordu bu? Yok, milyona bir şey atacak bir şey yoktu sanırım. Aynen. Bir de savunma kulesi varsa bittik. Şöyle bıraktım. Piniçiyi mi atsam? Ha, çarpması varmış. Kastı oyun kastı. Binciye vurmayın. Patla. Oba, aldık. Aldık aldık aldık. Aldık. Şimdi full savunma savunma savunma. Ulan şu elit barbarı nasıl durduracağım ya? Dur. Heh, tamam. Çok güzel oldu. Şöyle balon bırakacağım. Bir tane daha bırakacağım. Atak olsun. Ah be, vuracak zannettim. Dur lan. Savunma için her şeyi yaparım. O patlasa zaten oraya gidiyor.
Atağa çıkıyorum lan. Aa, elit barbar geldi. Eyvah. Eyvah. İşte şimdi oyundayım. <laughs> Lan. Has. Hayır. Of. 3'te abi, şuna bak ya. Felaket yırttım. <laughs> Son anda. Oh, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz de ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.